Arkadaşlar, kontrollü deneylerde etkisini araştırdığımız değişkene bağımsız değişken denir. Ve bu bağımsız değişkenden etkilenen duruma ise, yani sonuca ise bağımlı değişken adı verilir. Şimdi örnekteki düzenekleri inceleyelim. Birinci düzenekle ikinci düzeneği karşılaştırdığımızda yere temas eden yüzey alanının farklı olduğunu görüyoruz. Birinci düzenekte on çivi, ikinci düzenekte yirmi çivi. Yani bizim değiştirdiğimiz değişken, etkisini gözlemlemek istediğimiz değişken yüzey alanıdır. Ee, biliyoruz ki katı basıncında ağırlık sabit tutulup yüzey alanı artırıldığında basınç azalır. Zaten soruda da açıklanmış, ikinci düzenekte balon patlamazken birinci düzenekte balonun patladığı söyleniyor. Bu iki düzeneği karşılaştırdığımızda bağımsız değişkenimiz yüzey alanı, bağımlı değişkenimiz yani yüzey alanının değişmesinden etkilenen faktör ise basınçtır. Ee, bir de ikinci ve üçüncü düzeneklerimizi <clears throat> inceleyelim. İkinci ve üçüncü düzenekleri karşılaştırdığımızda yere temas eden yüzey alanının aynı fakat ağırlıkların farklı olduğunu görüyoruz. Demek ki bu iki düzenek arasında bağımsız değişkenimiz ağırlık. Ağırlığın artmasından etkilenen bağımlı değişken ise basınçtır. Şıklarda bunlardan herhangi biri verilmiştir. <clears throat> O yüzden B ve D şıkkını eliyorum. Birinci ve ikinci düzeneyle bağımsız değişkenimiz neydi? Yüzey alanıydı. Yüzey alanının değiştirilmesinden etkilenen bağımlı değişken ise basınçtır. C şıkkını inceleyelim. İkinci ve üçüncü düzenekleri karşılaştırdığımızda bizim değiştirdiğimiz değişken neydi? Ağırlıktı. O yüzden bağımsız değişkenimizin ağırlık olması gerekiyor. Bağımlı değişken ise basınç olması gerekiyor. Bu nedenle cevabımız Adana.